Merhaba sevgili KitapandKitap takipçileri. Sizlere tanıtmak istediğimiz serimiz 2. sınıf konu tekrar seti. İçerisinde 4 Türkçe kitabımız, 4 de matematik kitabımız var. Türkçe matematik kitaplarımız konu anlatımlı, eğlenceli, etkinlikli ve konuları detaylı bir şekilde kazanım kazanım çocuklarımıza anlatan, daha sonra da etkinliklerle, eğlenceli etkinliklerle ve içerisinde bulunan test ve testlerle pekiştiren çok özel bir seri. Her etkinliğin önünde yönergesi var. Neler yapacağınızı biliyorsunuz. 4 kitaptan oluşuyor. Bütün bir yılı kapsıyor. Yine Türkçe kitaplarımız da 4 kitaptan oluşuyor. İçerisinde anlamaya dayalı değer içerikli hikayeler var ve bu hikayelerin arkasından dil bilgisi etkinlikleri de içeren, anlama etkinlikleri içeren çok özel etkinlikler var. Test kısmı da, genel test kısmı da var. Tüm dersler soru bankası, Türkçe, matematik, hayat bilgisi ve İngilizceden oluşuyor. Her konunun testi var ve konu testi öncesinde haydi benimle tekrar etti kısımlarıyla da küçük hatırlatmalar eklenmiş. Kazanım kazanım gitmiş. Türkçe, matematik, hayat bilgisi, İngilizce var. Konu özetlerimde yine aynı mantıkla konu özetleri sunuyor ve arkasından yine eğlenceli bir şekilde anlatımı var. Arkasından da etkinlikler var. Etkinliklerin ardından da test kısmı var. Konu özetlerimde de yine konu özetlerimde bütün dersleri kapsıyor. Türkçe, matematik, hayat bilgisi ve İngilizce. Nasıl sipariş verebiliriz? Kitapandkitap.com'dan sipariş verebiliriz. WhatsApp sipariş hattımız 541 552 52 74'ten de siparişimizi kolaylıkla oluşturabiliriz. Instagram direkt mesaj yöntemiyle de bize ulaşıp sipariş verebilirsiniz. Başka tanıtımlarda buluşmak üzere, iyi günler diliyoruz.